Başaklara gelince, Başaklar da biraz çok fazla böyle şanslı değil ama zorlanacak taraftalar. 5 Mayıs'tan sonra iletişim konularında çok zorlanacaklar. Onlar çok dedikodu duyabilirler ya da gizli kalmış onlar hakkında söylenen şeylerin açığa çıktığını duyabilirler 5 Mayıs'tan sonra. İletişim krizleri yaşayacaklar. Bir kere sakin kalsınlar, bir adım arkada kalsınlar. Çok yani 3 dinleyip bir konuşsunlar. Çünkü Başaklar 5 Mayıs'tan sonra iletişim krizleri yaşayacaklar. 8 Mayıs'tan sonra onlar da sosyal çevresinden biriyle tanışabilirler. Bir de şöyle bir şey var Başaklara, sosyal çevre değişikliği yapabilirler Melek. Yani yeni bir sosyal çevreleri olabilir ya da işte mevcut sosyal çevrelerinden görüşmeyi kestikleri arkadaşları olabilir, kesecekleri arkadaşları olabilir. Önemli yeni bir projeye başlama dönemi Başaklar için yine ama Merkür Retrosu'nun bitmesini beklerlerse süper olur. Çünkü iletişimde çok büyük kriz yaşayacakları için özellikle Başaklar Merkür Retro'nun bitmesini beklesinler. 16 Mayıs'tan sonra 9. evleri parlıyor onların. Yani 16 Mayıs'tan sonra seyahatleri başlıyor. Yurt dışı işler yapabilirler. Yeni bir yurt dışı işle ilgili bir projeye başlayabilirler ya da bir danışmanlık işine başlayabilirler. Hukuk sektöründe olanların kazanç kapıları artabilir, yeni işler gelebilir. Ve 19 Mayıs yeni ayından sonra da zaten bu yeni başlangıçları onlar yine iletişimlerini düzelterek yapacaklar. Bu sefer iletişimi düzeltip farklı bir iletişim stratejisi izleyip daha çok reklam verebilirler ya da medya, basın, iletişim alanında olabilirler. Bu alanda çalışanlar için zaten iyi bir dönem başlayacak. 22 Mayıs'tan sonra da Başaklar biraz kararsızdı Melek bu zamana kadar aslında bakarsan. Yani biraz daha kendi kendilerine karar vermeye çalışıyorlardı, inceleyip sık dokuyorlardı. Şimdi 22 Mayıs'tan sonra bu alan onlar için güçleniyor. Yani doğru kararlar verecekler, iyi kararlar verecekler ve bilinçaltlarında güçlendiğini hissedecekler. Yani kendilerini ruhsal olarak daha güçlü hissedecekler diyebiliriz. Onlar da kadınlardan yana şanslılar. İşte ailelerindeki kadın figürlerden yana şanslı olabilirler, kadın arkadaşlarından yana şanslı olabilirler ya da kadın yöneticilerinden yana şanslı olabilirler. Ayak ağrıları çok yaşayabilir Başaklar. Ayak ağrıları, diz problemleri, bunlara dikkat etmeleri gerekir.